Manav. Manav. Sen ister inan ister inanma ama sen gelince ailemiz sonunda tamamlandı. Mutluluğumuz kat kat arttı. Bugün Puni nişanlanıyor. Gelsene seni konuklarla tanıştırayım.
Yenge, abi, ikinizi de tebrik ederim.
Hadi gel. Manav, bunlar Puni'nin yeni ailesi. Bak bu Prashant damadımız olacak. Bunlar da anne ve babası.
Merhaba.
Bu da Manav, Archana'nın kocası.
Onu tanımayan mı var? Siz şu ünlü iş adamı Manav Deshmukh'sunuz değil mi? Bayım sizi iş dünyası dergilerinde sürekli görüyorum. Sizinle tanışmak büyük bir zevk.
Seninle de.
Demek Vinod'un kardeşinin kocasısın.
Evet, kardeşinin kocasıyım.
Manav enişte, nasılsın?
Bu...
Evet, Puni. Kocaman kızı oldu. <laughs>
İyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim. Geldiğine çok sevindim. Sanki ailemiz sonunda tamamlandı.
Ee, affedersiniz.
Abi? <laughs>
Vandu, nasılsın? Uzun zamandır görüşemedik.
Kardeşine ayıracak hiç zamanın yok ki. Sanki beni unutmuş gibisin.
Seni nasıl unuturum? Hem seni unutursam ilk geldiğim yer senin evin olur mu?
<laughs> Üzgünüm abi. Sen hemen gelmişsin ama ben seni karşılayamadım. Geldiğini komşularımızdan duydum abi. Abi, hepsi sana çok saygı duyuyor. <laughs> Açıkçası herkesin hakkında nasıl konuştuğunu duyunca çok gurur duydum. Abi sanki kendimi...
Vandita, hemen buraya gel.
<laughs> Tamam. Abi hemen dönerim.
Efendim?
Vandu, Puni'ye aldığımız hediyeyi nereye koydun? Git onu getir.
Getiriyorum.
Hadi.
Üzgünüm Archana. Buraya gelmeden önce sana haber vermedim. Ama Archana, boşanma kağıtlarını imzalamadığını söylediğin andan beri kendimi garip hissediyorum. Ve bu yüzden buraya geldim. Sana sormak istediğim şu. Eğer sen imzalamadıysan buna kim cüret etti? Kim?
Bayanlar ve baylar, bugün çok mutluyum. Çünkü bugün kızım nişanlanıyor. Ve derler ki tüm aile bir araya geldiğinde mutluluklar iki katına çıkarmış. Bugün ben de bunu yaşıyorum. Çünkü bugün tüm aile mutluluğumu paylaşmak için geldi. Bugünün ilk tören dansını yapacak olan çift Manav ve Archana olsun isterim. Siz ne dersiniz? Beni kırmayın.
Yazık. Vinod bu kez tamamen delirdi galiba. Bugün kızı evleniyor. Onun kafası hala aynı. Hangi dans için kimi çağıracağının bile farkında değil.
Evet Arçu. Manav. Tören dansını siz yapsanıza. Gelin hadi.
Tanrı yeni çiftimizi korusun ve mutlu etsin. Tanrı yeni çiftin evine bolluk bereket getirsin.
Gelin, oturun. Şimdi lütfen gelinin anne babası gelsin.
Peder, bu töreni Manav ve Archana gerçekleştirsin. Archana?
Olanlara anlam veremiyorum. Manav birkaç gün önce Archana'dan boşanmaktan bahsediyordu. Şimdi Artu'nun kocası olarak aramıza katıldı.
Anne lütfen endişelenme. Bence ikisine bir şans vermek iyi olur. Zaman vermek gerek. Eniştem ablamı yeniden hayatına alacak mı bunu bilmiyoruz.
Manav'a hiç güvenmiyorum. Ve ona Archana'nın kalbini bir kez daha kırma fırsatı vermeyeceğim.
Anne sessiz ol, duyabilirler.
E, Manav ama...
Lütfen durdurma. Bu sevgimden. Puni'nin yerinde kızım olsa ona da bunu verirdim. Puni benim kızım gibi.
Archana, bunu baban sana gönderdi. Üzgünüm, vermeyi unutmuştum.
Babam mı?
Aramıza giren mesafelerin sebebini hala anlayamıyorum. Dün gece geldiğinde boşanma kağıtlarını imzalamadığını söyledin. Ve ben duygularımla oynadığını düşünerek o kadar çok sinirlendim ki. Senden hemen gitmeni istedim. Ama sonra sakinleşince aklımda tek soru vardı. Beni yiyip bitiren soru. Eğer kağıtları sen imzalamadıysan o zaman o imzayı kim attı? Sana şunu sormaya gelmiştim. Bu kadar yıldan sonra neden boşanalım? Senden boşanamayacağımı biliyorsun. İstesem de bu bağı bir kağıtla koparamam. Bugüne kadar hep sakladım. Ama seni hala çok seviyorum. Bugün yeniden anlıyorum ki sen olmadan ben asla tam olamam Archana. Çünkü Archana, sen benim ruh eşimsin. Archana, buraya bu on sekiz yılın telafisini yapmaya geldim. Seni almaya geldim. Ne dersin Archana?
O boşanma kağıtlarındaki imza benim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.